Yatırım Finansman.
Hemen Nuri Sevgen'e dönelim. Yatırım Finansman Direktörü Doktor Nuri Sevgen. Günaydın, hoş geldiniz Nuri Bey.
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın.
Borsa İstanbul'la başlayalım. Tabii ki.
Tabii.
<laughs> İçeriğiyle başlayalım. Bilmiyorum, bugün grafik görebiliyor muyuz Nuri Bey? Önce onu sorayım.
Evet, bugün gösterebiliriz. Sıkıntı yok yani.
Şahane.
Bugün şimdiyim. <laughs>
Ya Sayın Sevgen, dikkatinizi çekerim.
9800'ü de kapattık böyle.
Barış Esen gene yok.
<laughs>
Ya evet ya, adam bu sefer yurt dışında.
Ya Türkiye toprakları içinde olduğunu da biliyoruz.
Uluslararası artık. Geldim mi bilmiyorum. En son Fransa'daydı ama yani arkadaş tabii
Evet, gelmiş. Neyse, yarın herhalde bizle beraber olur, sohbet ederiz.
Evet. <laughs>
özledik kendisini. Biz de özledik vallahi. Bizim odalarımız yan yana biliyorsunuz zaten böyle. Bir gün
Ha,
Biliyorum.
size O yüzden yani onun yokluğunu çekiyorum.
doğru, doğru. Evet.
Özlüyoruz kendisini.
Ya. <laughs> Hasret bitiyor diyelim sizin için de o zaman.
Evet.
<laughs> Yakın zamanda görüşürüz Barış Esen'le. Ama bakalım 9800'ün üzerinde bir kapanma var Borsa İstanbul'da. Ne anlamamız gerekiyor? Grafik bize ne söylüyor? İsterseniz buna başlayalım.
Olur, grafikle başlayalım. Hemen açayım ben grafiği. Oradan üzerinden geçeriz zaten diğer sorularınızda.
Tabii.
Şimdi dün de gösterememiştik ama özellikle bu hani yükselen bir trendten bahsediyordum hep. Şöyle ta işte zirveden itibaren en çok değdiği noktaları çektiğiniz zaman bir trendimiz oluşuyordu. Ve burada o seviyenin altına da sarktık. Şu 9900 seviyesi önemli diye söyleyip duruyordum. Dün de özellikle yayında grafiksiz olarak anlatmaya çalıştığım seviye burasıydı. Şunun altına sarktık ve sonrası 9750 seviyesinin önemine dün bahsetmiştim. O da 100 günlük ortalama, aynı zamanda şuradan itibaren yükselen bir trendimiz var. Kısa vadeli bir trend. Onun değdiği nokta. Dün zaten 9900'e değdi. Orası direnç bölgesi demiştim. Oradan tekrar aşağı geldi. Şu anda 9750-9900 arasında hareket ediyor. Hava itibariyle tabii çok kötümser bir görüntü yok içeride. Genel itibariyle yurt dışı piyasalar tabii dün de fena değildi. Bugün gene tatsız başlıyor gibi görünüyor hafiften ama genel itibariyle burada senet bazlı seçici hareketlerin olduğu bir dönemdeyiz. Ama burada şu ortalamaların geçtiği bölge olan 9900-950 bölgesi üzerine atılmadan da yükselişten şu anda bahsetmemiz mümkün değil. Burada da göründüğü gibi şöyle bir üçgen görüntüsü var. Bu üçgen görüntüsü itibariyle eğer 9950'nin üzerine atarsa yukarı tekrar önemli şekilde yükseliş potansiyeli ortaya çıkar ama atamazsa aşağıda 9750'nin altına gelirse de şurada aşağıda 200 günlük ortalama olarak daha önce de çok fazla destek olan 9500-9600 bölgesine kadar, hatta 9550 diyeyim, o bölgeye kadar geri çekilme teknik olarak mümkün gibi görünüyor. Yani temelde söylemeye çalıştım. Şurada önemli maliyet var 9750 civarında ve bu maliyet sadece bu kısa vadeli olarak bakmayalım. Biraz daha geriye götürdüğümüz zaman daha net anlaşılacak. Bakın şurada da aynı şekilde 9750 çok kritik olmuş. Yani o yüzden bu seviyeler önemli seviyeler maliyet anlamında. O yüzden oralarda tutulmasını bekliyorum açıkçası. Ama eğer aşağı doğru bir hareketlilik olursa da 9550 olasılık içerisinde. Bugün ben genel itibariyle yukarı doğru potansiyel olduğunu düşünüyorum. Ama 9900-950 bölgesi şu bölgeye geçilmeden de hareket sadece kısa vadeli olur. Çünkü orayı geçmeden de yukarı doğru trend yönünde bir görüntü ortaya çıkarmaz.
Genel itibariyle senet bazlı hareketlerin yoğun olduğu, bilanço döneminin olduğu bir dönemdeyiz. Dışarıda olduğu gibi bizde de buraları izleyeceğiz. Yukarı 9900, 950, aşağı 9750 bölgesi bugün için kritik seviyelerimiz.
Peki Nuri Bey, şimdi çok fazla dolarla ilgili de soru var. Yorumunuzu merak ediyorum. Çünkü işte Trump'tan, hatta bir izleyicimiz yazmıştı. Daha 4 yıl var. Şimdi ne de bir dakika tam söylemek istiyorum aslında.
Ya böyle dolar meselesi, bir dolar hareketlenecek diye bir hava oluşuyor.
Evet.
Nedense bir bu Trump'ın
Ha, Trump o kadar çok konuşuyor ki hangisini <laughs> dikkate alalım? Daha 4 yılı var diye de bir izleyicimizin Ali Fuat Şengör yazmış.
alışırsınız, alışırsınız mı demek lazım bilmiyorum.
<laughs> Evet. Ya o kadar çok haber akışı var ki dolara etkisi de elbette merak ediliyor.
Ya şimdi aslında Trump farklı bir doktrin getiriyor. Bunu genel büyük çerçevede okumak lazım. Farklı bir yapıya gidiyoruz. Yani yaptığı şeylere baktığında bunlar planlanmış şeyler işte. Baktığın zaman Kanada, Meksika mevzusunda yapıldı, geri adım atıldı, pazarlıklar yapılıyor. Çin'le aynı şekilde pazarlıklar yapılıyor. Bu bir pazarlık sürecidir. Yani bunu tüccarlar iyi yaparlar. Fiyatı yukarıdan açarsınız. Yani hiç olmadık bir yerden açarsınız. Sonra arada buluşursunuz. Ölümü gösterip sıtmaya razı etmek gibidir bu aslında. Bunu yapıyor. Net bir şekilde farklı bir doktrin yapısı var. Yani artık teknoloji tarafından Amerika'da kendi içine kapanan bir yapıya geçiyoruz. Yani Amerika'nın geçmiş başkanlarında bu Amerika'ya İkinci Dünya Savaşı, hatta Birinci Dünya Savaşı öncesinde hep Amerika içine kapanan, kendi büyüten bir ekonomiydi. Ekonomi olarak çok iyi bir yere geldikten sonra da dünya savaşlarıyla, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra parayı kullanım aracı olarak işte bu senyoraj hakkını dünyaya yayması ya da rezerv para olması itibariyle çok önemli yerlere geldi. Şimdi Trump burada özellikle bu böyle dönem, yani bütçeyi, içeride ekonomik dengeleri birbirine yaklaştırarak ekonomiyi bir yere getirmek, güçlü hale getirmek, jeopolitik anlamda durumunu arttırmak istiyor. Bugün mesela çok sabah sizi seyrettim, ben de ilk defa sizde gördüm. O Netanyahu'nun sandalyesini çekmesi durumu.
Evet.
Yani bakın Amerika'da şöyle bir şey vardır.
İlginçti. <laughs>
Amerika bir başkana mesela ne bileyim hani toplantılar olur ya, başkanların olduğu zirveler falan olur. Amerikan başkanı diğer bir devlet üst görevlisinin, yani cumhurbaşkanı olur, başbakan olur, selam vermesi bile önceden planlanır. Yani öyle uzaktan böyle merhaba demesi bile önceden planlanır.
Tabii.
Yani başkanın ona selam vermesi, herkes ona selam verebilir de. Ya böyle bir durumda bu önceden planlanmış bu şov gösteriyorlar. Yani bu İsrail'in arkasında ben varım diyor. Gazze mevzusu keza öyle. Gazze'yi uzun uzun konuştuk. Hatta aylar önce hatırlarsınız. Burada 3 tane uçak gemisi filosu var. Bu uçak gemisi filosunun ateş gücü Avrupa'nın ateş gücünden daha yüksek. Yani bu sadece bir Gazze için yapılan bir şey değil demiştim. Bunları görüyoruz. İran'la ilgili yine yaptırımlar var. Bölgede önemli bir yapılanmaya gidiyor. Tabii bu yapılanmadan Türkiye'nin nasibini alır mı? Endişem bu aslında. Yani Suriye mevzusu bence önemli mevzu.
Şara'nın Türkiye'de olması, yaptığı açıklamalar, önümüzdeki dönem ne olacağı, işte bölgede işte Kuzey Irak'ı da buraya koymak lazım belki de. Kuzey Irak, Kuzey Suriye ve Türkiye'nin etkileşimi önümüzdeki dönem ne olacak? Bunlar önemli. Dün de söylemiştim, Suriye ile ilgili pek içeride haber duyulmuyor ama önümüzdeki dönem bizim en büyük yumuşak karnımız olacak gibi görünüyor Trump'la birlikte. Trump da sırtımızı sıvazlıyor. Sayın Cumhurbaşkanı şöyle iyi bir insan, böyle iyi bir insan deyince insan bir çekiniyor. Çünkü geçmişte Trump'ın attığı mektupları, attığı tweetleri hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
O yüzden biraz Trump dönemi ilk 3 ay, belki 6 ay büyük dalgalanma yaratacak. Ama yapmaya çalıştığı şey eğer başarılı olursa Amerika yeniden dünyada gerçekten ekonomik anlamda bir güç olmaya başlayabilir diye düşünüyorum. Yapmaya çalıştıkları dönüşüm gerçekten Amerika'yı farklı bir yere getirecek dönüşüm. Kabaca büyük resimde bu anlaşılıyor. Başarabilirler mi göreceğiz. Ama başaramazlarsa bir kaotik durum yeniden ortaya çıkacak. Trump bunun planlarını yapmış, yapıyı ona göre kurgulamış, kendi bürokrasisini oluşturmuş, buna göre devam ediyor. O yüzden hani Kanada'sı, Meksika'sı, Grönland'ı falan filan diyoruz ama yani şimdi Grönland dediğiniz ülkenin işgal edilmesi falan filan diyor. Grönland zaten ya da Danimarka zaten Amerika ile çok iyi çalışan iyi bir partner. Burada farklı şeyler var. Yani Avrupa Birliği ile de mesela Avrupa Birliği ciddi bir ekonomik çöküşe doğru gidiyor. Ve birliğin orada kurulması geçmiş dönemde özellikle İkinci Dünya Savaşı öncesinde çok kurulması istenen bir durumdu. Bilderberg toplantıları işte bunun ilk aşamasıdır. Sonra Avrupa Birliği Anayasası'nı Jacques Chirac bozdu biliyorsunuz. Anayasayı yapamadılar. Sadece parasal birlik var. O parasal birlik ne kadar sürebilir bu da tartışılıyor. Dünya farklı bir boyuta geçiyor. Bakın yani günlük konuşmuyorum. Uzun vadede mesela adam bugün kalk dedi ki kripto paralarla ilgili başına getirdiği çar diyorlar ona da.
Evet.
Dediği şey Bitcoin'i rezerv olarak tutmaktan bahsediyor. Artık kripto paralara eskiden olduğu gibi gidip de 24 saat boyunca para da yatıramıyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü 3 tane bankayı batırarak bunu da engellediler. Stabil coinleri kontrol etmeye çalışıyorlar. Yani aslında Amerika paranın gücünü kullanıyor ve kripto paralarda bu gücü kontrol etme amacında. Yani çok uzun vakit alacak mevzu. Oturup uzun uzun jeostratejik konuşmak lazım belki. Ama burada genel itibariyle Amerika'nın yapmaya çalıştığı bizi de etkiler, etkileyecek. Bunların etkilerini ben önümüzdeki dönem eğer biz onlarla beraber iyi bir müttefik olarak, tabii müttefikten kastım bağımsızlık ödün vermeden müttefik olarak gidebilirsek biz buradan nemalanırız. Ama aksi takdirde Amerika'nın böyle yeniden geçmişte o Rahip Brunson olayında olduğu gibi saçmalıklarına muhatap olabiliriz ekonomik anlamda. Bu yüzden beni biraz endişelendiriyor. İlk 6 ay 2025'te biraz kritik hem Amerika için hem dünya için. Dolara gelince de evet dolar endeksi yukarıda.
Evet.
Dolar endeksi yukarıda olduğu için aşağı gelmediği için de doğal olarak küresel anlamda bir para çıkışı yok.
Evet.
Yani tüm ülkelere yok, Türkiye'ye de yok. Dolar endeksinin geri çekilmesi lazım. Trump da bunu istiyor aslında. Bir miktar orada geri çekilmeyi istiyor. Ama dolar TL tarafından soruyorsanız bu soruyu, dolar TL'de uçacak kaçacak noktasında ben çok öyle şey değilim. Hemfikir değilim. Evet, şundan eminim. Birkaç haftadır da bunu söylüyorum. Merkez Bankası aşağı gelmesin diye kuru tutmuyordu. Aksine döviz alarak rezervi kuvvetleniyordu. Ama Rezerv tutmak bir Merkez Bankası için zarardır. Yani düşünün, 200 milyar dolar her sene çevirmeniz gereken bir bakiye var. Siz bir de onun üzerine tutuyorsunuz %40 faizle TL faiz vererek ciddi rezerv tutuyorsunuz. Bu bir maliyettir. Bu rezerv tutma amacı da belki önümüzdeki olası dalgalanma karşı bir güvence yapmak Merkez Bankası'nın. Bunu bir not almak lazım. Yani Merkez Bankası kuru yukarı doğru hareketlenirse, eğer bir talep gelirse buna izin verecek ama volatilite izin vermeyecek. Yani kur yıl sonunda o 41 olacağını ben sanmıyorum. Şu anda zaten yıl sonu itibariyle baktığınız zaman da 2025 sonu dolar kuru vade işlem ve opsiyon piyasasında 46 civarında işlem görüyor. Bu da yaklaşık %31 faize denk geliyor. Ha, yıl sonuna doğru her toplantıda 250 baz puan artsa 27,5 olur. Kurda bir miktar hareketli olur. Buralara gelir. 45-46 makul. Hadi diyeyim biraz olsun 50. Çok özel bir şey olmazsa Merkez Bankası'nın daha üzerinde bir kura kendi isteği içerisinde faizlere yakın gönderebilir ama hani böyle şöyle diyeyim ben size. Mesela bugün kur 40, işte 35 civarlarında, 36 civarlarında, yarın 42'ye çıkıp ondan sonra aşağı Merkez Bankası müdahalesi falan, öyle bir şey izin vereceğini sanmıyorum.
Hı hı.
Evet. Ya bütün dünya, evet, bütün dünya için olduğu gibi Türkiye için de bir risk var ama sanki en azından bu tarafta, yani çünkü gelişmekte olan pek çok ülkenin para birimi dolar karşısında şu anda ciddi şekilde değer kaybediyor.
Yani volatilite izin vermiyor. Evet.
Ama Türk lirası pek, yani en azından böyle bir şey içerisinde değil, böyle bir eğilim içerisinde değil. Bu arada 31 Ocak'la biten, yani son Merkez Bankası rezervleriyle ilgili bilgi, Merkez Bankası'nın geçen hafta 800 milyon dolar civarında bir rakamı sattığını gösteriyor. Yani belki bu bilgiyi de değerlendirmek gerekebilir. Hani alımda ve satımda şeyleri zaman zaman yer değiştirebiliyor Merkez Bankası'nda da. Bilmiyorum, piyasadaki parada da, bıraktığı parada da bir şey var mı? Azalma var mı?
Çok büyük bir hareketlik yok. 600 milyar civarında dün akşam itibariyle baktığım kadarıyla. Ama stopajın gelmesi ve işte bir miktarda orada bankaların likitasyonu ve işte içeride talep eksikliğiyle beraber TLREF oranları standart gidiyor.
Biraz inmiş.
Çok fazla bir şey yok orada. Biraz tahvillerden kaynaklı bir realizasyon vardı. Bu biraz özellikle likit para fonlarının bir miktar getirilerini düşürdü dün itibariyle. Bunları takip ediyorum günlük olarak. Ama temel itibariyle orada büyük bir sıkıntı yok. Hatta dediğim gibi bir miktar sıkılaşma da var görüntü itibariyle. Merkez Bankası gayet iyi gidiyor. Orada bir sıkıntımız yok. Ama hep aynı yerdeyim. Kamu tasarrufu anlamında bir adım atılmadığı sürece önümüzdeki dönemde enflasyonla mücadele anlamında hala güvensizlik devam edecek gibi görünüyor.
Evet.
Son bir soru izleyicimizden gelmiş. Eşref Yılmaz, ons altın yorumunuzu merak ediyor Nuri Bey.
Ons altının Ben hatta grafiği açarak, kendi önümde açarak tabii. <laughs> İsterseniz size de açabilirim.
Ya tüh. <laughs> Keşke biz de görseydik.
<laughs>
<laughs>
Açabilirim isterseniz. Bir saniye hemen onu ayarlamaya çalışayım. Altının grafiğini açabiliyorsam hemen deneyeceğim burada bir saniye. Altın ons. Evet. İsterseniz hemen açabilirim buradan. 10 üzerinden de gidebilirim.
Vallahi şahane olur. Her şey izleyicilerimiz için. Çok teşekkürler Nuri Bey.
Peki tamam o zaman. Şurada
Hizmette sınır
<laughs> Sınır
ekrana yansıyıp.
tanımıyoruz.
tanımıyoruz. <laughs>
Şu anda ekrana geldi sanıyorum. Şimdi altın ons görüntüsü bu.
Geldi, evet görüyoruz.
Şimdi burada daha önce geldiğimiz zirve şurasıydı. Şu bölgeydi. Yani 2780 dolar civarında yukarı doğru hareketlenme oldu. Tabii bu hareketlenmede ana sebep kripto paralara gelen satış, önümüzdeki dönemde enflasyonist beklenti ve dolar endeksin değer kaybedeceği beklentisi var. Tabii burada önceki zirve her zaman 2786-2800 bölgeleri artık yeni destek olur. Ben hep söylüyorum, altın buralardayken de söyledim. Yani altında özellikle dolar endeksine rağmen hala tutunuyor olması yukarı doğru potansiyel olduğunu gösteriyor demiştim. Yukarı doğru devam edecek gibi görünüyor bence. 2900-3000 dolarlara doğru hareket edebilir ama bu hızla gitmeyebilir. Biraz buralarda oynayabilir. Ama genel itibariyle burada eğer yeniden 2780-2790 civarındaki daha önceki şu bölgenin altına gelmediği sürece yukarı potansiyelimiz var. Ve hedef de 2900 gibi görünüyor ilk hedef. Yani genel gördüğüm bu.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için. Eksik olmayın Nuri Bey. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Aklınıza sağlık.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.